Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu derste sizlere dördüncü örneği çözeceğim. Kalemimi bulabilirsem kırmızı olsun veya fark etmez. Arkadaşlar bu bir önceki örneğin benzeri. Burada yanlış hatırlamıyorsam hacim buluyoruz. Hatta bu bir önceki örneğin aynısı da olabilir. Ee, aynen benzeri. Aynısı hatta. Ama sadece burada hacim buluyoruz. Ee, hatta ben bunu niye koymuşum hatırlamıyorum ama yine biz kısaca özet geçelim. Şimdi bu örneğin tek farkı kodlar arkadaşlar. Bir önceki örnekte otuz iki metreden kırk metreye doğru çıkıyordu. Burada da otuz metreden otuz beş metreye doğru çıkıyor. Peki biz bu soruyu çözümüne başlayalım. Burada plan mevcut. Zaten önceki örnekten de e, aklınıza kalmıştır. Geçelim. Şimdi A A kesiti. A A kesiti arkadaşlar, biz A A kesitinde serbest kazı kotunu otuz bir metre almışız. Ee, otuz bir metre. Sonrasında şu mesafeleri yazmışız. Bu mesafeler de şuradaki mesafeler. Şunlar. Bunları yazdık. Ondan sonra şuradaki kodları yazdık. Bunu kalemim gelsin. Bunu biliyorsunuz ki enterpolasyonla buluyoruz. otuz bir metreden kod aldığımız için enterpolasyonu buluyoruz. Öncelikle ben alanları hesaplamışım burada. Alanları biliyorsunuz ortalama çarpı mesafe. Bütün burada görmüş olduğunuz parçalanmış alanları A bir, A iki, A üç, A dördü hesapladık. Bakın buraları anlatmıyorum çünkü önceden anlattım. Bu benim toplam alanım otuz nokta iki. Bu A A kesiti için. B B kesiti için de aynı şey yapıyorum. Bu sefer B B kesitinde yine referans kotum bakın otuz bir yine. Ama bu sefer geriye doğru gitmiş. Yani bir siz serbest kazı kotunu belki hoca soruda verir. Belki siz alırsınız. otuz bir aldıysanız buna göre hesaplayacaksınız şuradaki kodları veya şuradaki kodu.
Burada e, serbest kazı kotunu otuz bir almışız. O yüzden ona göre hesapladık. İşte ikinci kesi görüyorsunuz otuz bir. Aşağı doğru inmişiz. otuz virgül dört etmiş. Ondan sonra şu alanları hesaplamışız. Öncelikle işte dört artı e, tabii şimdi mesela B bir dediğimiz şu değil mi? dört niye demişiz? Şurası dört. Neden? otuza göre. E, otuz kotunda olduğu için otuza göre almışız. Sonra üç almışız. Sonra iki almışız. Sonra bir. Sonra burada sıfır virgül dört. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle yani şöyle burada şöyle bir durum var. Ondan bahsedeyim. Bakın burada otuz bir aldık ya. Kafanız da karışmasın. Burada otuz aldık. Neden? Bakın yükselti eğrisi burada bitiyor. Yani buralarda otuz bir hala devam ediyor. O yüzden otuz bir aldık. Burada otuz da kesilmiş. O zaman otuz alıyoruz. Anladınız mı? Yani ben kazmayı burada otuz birden başlıyorum. Buralarda otuz bir zaten. Ama bu yükselti eğrisi devam etseydi buralar otuz olacaktı. O zaman otuz alacaktı. Bu karışmasın. E burası otuz. E ben buradan kazmaya başlayacağım. Tıraşlayacağım, öyle söyleyeyim. O yüzden de benim S K K ikim burası. Burada yine otuz. Burası karışmasın. Yani A aksi için otuz bir benim referans kotum. S K K bir neydi? Serbest kazı kotu. Çünkü oradan sonra otuz bir devam ediyor. Yani eş yükselti eğrisi orada kesilmiş. Devam etmiyor. Onu karıştırmayın. Kesit üzerinde kesilmiş. Ya hoca bunları, hoca bunlarla oynar. Hocalar sever oynamayı. Onu söyleyeyim. Ondan sonra B B kesiti dediğim gibi otuzdan aldık. Çünkü oradan kesiyor. Ee, bunları yazdık. Sonra çarpı mesafeler, ortalama çarpı mesafeler, ortalama çarpı mesafeler. Sonra alan, toplam alan yirmi virgül elli altı. Bakın görüyor musunuz? otuz aldık. Çünkü C'den kesiyor o kesiti. Burası benim serbest kazı kotu. Yani tam kotun kestiği noktanın, belli olan noktanın dik çizilen noktası serbest kazı kotu oluyor. Ondan sonra otuza göre şuradaki mesafeler işte üç buçuk, üç, iki, bir, sıfır gibi yazdık. Sonra üç buçuk artı üç bölü iki çarpı bir virgül dört, üç artı iki bölü iki çarpı iki virgül dört, iki artı bir bölü iki çarpı üç, bir artı sıfır bölü iki çarpı üç virgül iki gibi. Bunları da yazdık.
Sonra bu sorunun son kısmı olması lazım. Bakayım. Evet. Ondan sonra bize hacim hesabı istemiş hoca zaten. Hacim hesabı da A aksındaki alan çarpı B aksı bölü iki çarpı mesafe yedi metreydi. Hatırlarsanız. Önceki soruda aynı zaten. Sonra B artı C bölü iki çarpı mesafe. Bunları yerine koyduk ve bir hacim bulduk. Bize bunların oranlarını hesaplayın dememiş. Bakın buradaki püf noktayı bir daha anlatayım. Şurayı temizleyerek ayrı ayrı tekrar, önemli olan zaten püf nokta burası. Gerisi kolay. Hoca da zaten bunu onun için vermiş. Şimdi arkadaşlar şuradan yeşil kalemimi alayım. Şimdi bakın burada eş yükselti eğrisi burada kesiliyor. Görüyor musunuz? Yani benim aslında buralarda otuz bir hala mesafe olarak. Burası böyle devam etseydi burası da otuz olacaktı. Ben bu sefer serbest kazı kotunu otuz alacaktım. O yüzden burada otuz bir aldım. Çünkü burada kesilmiş. Buralar hala otuz bir. E ben buradan tıraşlayacağım araziyi. Tıraşladığınızı düşünün. En dip noktadan direkt tıraşladığınızı düşünün. O zaman benim serbest kazı kotum otuz bir alırım ben. Niye otuz alayım ki? Çünkü buralar otuz bir hala. Yani bir şey yok. E ben niye otuz metreden kazıyım ki yani? Öyle düşünün. Yani tabii en dip nokta hala aynı ama kot olarak söylüyoruz. O yüzden otuz bir aldım burada. Burada otuz aldım. Neden? Kesiyor otuzdan. Yani burası otuz. Ben buraya göre referans alacağım buraları. İnşallah anladık. Burası da otuz. Bu soruda anlamanız gereken nokta bu. Hoca bu eğriyi burada boşuna kesmemiş. Bakın burada da mesela devam ettirmiş. Burada da kesse buradaki kod için de aynı şeyleri konuşacaktık. Belki çok basit soru olarak gelebilir size. Ama o kadar da basit değil. Yani ona göre kendinizi şey yapın. Ee, şuradaki mesafeler de yani karışmasın. Şu aradaki mesafeler. Şurada yazıyor bir buçuk, üç buçuk, üç altı, bir dört. Bunu önceki soruda da söyledik zaten. Burada da yazıyor. Bu mesafeler o mesafeler. Neden? Yani şöyle mesela çizdiğin zaman şu nokta böyle çıkıyor. Bu nokta böyle çıkıyor. Değil mi? Şöyle geliyor. Ondan sonra bu nokta böyle, böyle iniyor. Sonra bu nokta biraz daha çıkıyor. Şöyle iniyor. Gibi gibi.
O yüzden buradaki mesafe, bunların ortalamasını alıp buradaki mesafeyle çarpıyoruz. Tekrar karıştırmayayım kafayı. Arkadaşlar bu soru da bu şekildeydi. Burada bahsetmek istediğim nokta o eğri. O önemli. Onun dışında gerisi zaten hepsi aynı. Formüller. Mantık olan formüller üzerinden gitmeyin. Mantığını anlayın bu işin. Yani ortalamasını alıyoruz. Yükseklikle çarpıyoruz. Bu örnek de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir sonraki örneğe geçeceğiz. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Notları satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki mailimden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.